Şu hocaya bir yol verin.
Hı? Tam çıkaracağız dur. Hoca gel.
Çalışanı ver hocam. Bir tanesini kullanalım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, Rabbim musallada yatan kardeşlerimize rahmet eylesin.
Amin. <clears throat>
Bir gün biz de bu halle hallendiğimizde hazırlıklı olarak gelebilmeyi bizlere nasip eylesin.
Amin inşallah.
Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor: Kullu nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Bir gün bizler de bu fani alemden baki aleme inşallah yolculuğa çıkacağız. Yüce Rabbimiz yine Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor ki: Hanginizin daha güzel davranışlar sergileyeceğini görmek için ölümü ve hayatı yaratan Allah'tır. Hem hayat bizim için hem de ölmek biz kullara, biz canlara Rabbimiz tarafından yazılmış mukadder bir durum. Rabbim cenaze sahiplerine sabırlar ihsan eylesin.
Amin inşallah.
Rabbim inşallah güzel amellerini bu çıktığı yolculukta kendisine yoldaş eylesin.
Amin.
Değerli kardeşlerim, ölümden daha güzel bir nasihat yok. En büyük nasihat ölüm. Bundan kaçış yok. Öyleyse her gün karşılaştığımız ama bazen görmezden geldiğimiz, bazen umursamadığımız bu ölüm bizlere de gelecek. Madem Rabbimizin huzuruna gideceğiz, öyleyse bu dünyayı, ahiretin tarlası olan bu dünyayı iyi değerlendirmeye gayret edelim. Rabbimizi üzecek, ahirette bizim mekanımızı belirleyecek kötü davranışlardan inşallah uzak duralım. Rabbim cümlemizden razı olsun. Şu anda musallada Berkin Perçin kardeşimiz, Barkın, pardon kusura bakmayın, Barkın Perçin ile Habil Üzmezoğlu kardeşlerimiz şu anda musalladalar. İkisi de yeni mezarlıkta defnolunacaklar. Yanlış söylemiyorum değil mi? Yanlış yönlendirmiş olmayalım. Şimdi inşallah Habil Üzmezoğlu kardeşimizin cenazesini inşallah kılacağız. Akabinde de inşallah Barkın Perçin kardeşimizin inşallah cenazesini kılacağız. Ben cenaze namazını bir hatırlatayım isterseniz, müsaadenizle akabinde de inşallah namaza geçeceğiz.
Helallik.
Niyetimizi şöyle yapıyoruz değerli kardeşlerim. Allah için namaza, Resulullah için selavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine uydum hazır olan imama diyoruz. Allahu Ekber deyip tekbirimizi alıyoruz. Öncelikle Subhaneke ve Celle Senauk ile beraber okuyoruz. Tekbir alıyorum ben, hep beraber tekbir alıyoruz. Sonra salli barik duasını okuyoruz. Bir tekbir daha alıyorum. Bilenler cenaze duasını, bilmeyenler Fatiha-i Şerif okuyabilirler ya da Rabbena Atinaları okuyabilirler. Bir tekbir daha alıp inşallah akabinde namazı tamamlamış oluyoruz. Buyurun.
Helallik.
Evet, helalliğini o zaman ayrı ayrı alalım isterseniz. İki defa helallik alsak da ne olur? Olur, aslında tek de alabilirdik ama değerli kardeşlerim, evet dünyada bazen bilerek bazen bilmeyerek. İnşallah Rabbim bilerek hata yapanlardan eylemesin bizi. Şu anda Habil Üzmezoğlu kardeşimiz musallada. İlla ki dünyaya ve ahirete taalluk eden mutlaka hakları geçmiş olabilir.
Ben şimdi burada soruyorum sizlere. Haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Allah şehadetinizi makbul eylesin. Buyurun.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Evet değerli kardeşlerim.
Barkın.
Barkın Terçik kardeşimiz için de tanıyanlar, bilenler ve bütün cemaatimiz için soruyorum. Dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Allah şehadetlerinizi makbul eylesin. Bizleri de o halle hallenmeden inşallah güzel davranışlarla huzuruna aldığı kullarından eylesin.
Amin.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Önce şu öndeki cenazeyi alalım, arkasından da bunu çıkaracağız. Karışıklığa meydan vermemek açısından. Bu tarafa da, bu tarafa da gelelim.
Hoş bulduk abi. Allah kabul. Nasılsınız değil mi? Sağ olun. Hocam sağ olun. Sağ olun hocam.
Evet, bir kardeşim de şöyle öne doğru gelsin. Gel.
Gelin buradan arkadaşlar. Ha, çocuklar geç. Biraz o araba işi yapsınlar.